Bir ses kalmadı artık kalbimin içinde. Sensizliğin çöküyor ağır ağır üstüme. Ne bir umut ne bir hayal tutmuyor. Yokluğun gölgemi bile susturuyor. Gönlümün sessizliği sarıyor her yanımı. Geri gelmez biliyorum bıraktığım zamanı. Bir yabancı gibi geçtin ömrümden. Kaldım sensizliğin en derin yerinde. Senden kalan anılar bugün yine ağır. Bir gülüşün var ya, o bile yeter yarım. Yine de yazdım kaderin üstüne adını. Silmek istemedi kalbim yanına. Sensizlik taş gibi oturdu gönlüme. Kıramadım o gölgeyi içimde. Ne kadar güçlü görünsem de dışarıda, içimde hep bir yara kaldı ardında. Gönlüm suskun Artık konuşamaz. Sensizliğe alışmak imkansız biraz. Giden sen oldun ama eksilen bendim. Bütün hikayeyi tek başıma izledim.